Bunu bilmenin verdiği heyecan. Sordu, tüm bunlar nasıl oldu? Nasıl varılır o tepeye? İlla bir zirve mi? Yoksa teselli vermez mi bir göl kenarı bile? İşte deniz engin ufuklarla beraber seninle. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Bayat heyecan tanımıyla kurtulacak paketlenmemiş umut sahneleri. Liriğin verdiği zevk başka olsa da arayışta kalanın çaresizliğiyle başınız meşgul olduğunda başlar. Çaresizlik sizi ümitlere emanet eder. Umutlar bir bir dizilir tesbihin taneleri gibi sırayla. Bir de bakarsın eline geçen rastgele taneyle varmışsın o noktaya. Çaresizlik ümide iter. Peki sonra ne olur? Niyetlenmeler başlar. Yanlış sonuçlardan pek akıl almayız ilk başlarda. Sonuçlar bazen istikrarsız verim verir. İstikrarsız olmak da iyi bir başlangıçtır. Çünkü alışkanlıklar böyle başlar, filizlenir. İstikrarsızlığı belirsizliğin içinde emanetçi olarak görmende fayda var. Belirsizlik aynı zamanda heyecanı teşvik eder. Tüm bunlar insanı arayışa emanetçi etmez mi? Arayışta başlar tüm şirketler, arayışta başlar meslekler, arayışta başlamaz mı tüm bu bilim, eğitim falan? Sadece yanlış kilitlerin açıldığı düzenler hayatımızda vazgeçemediğimiz sistemleri kurmadı mı? Sadece yanlış perspektiften bakıldığı için kavramların kölesi olmuş değil miyiz? Bu kavramlar doğru olsaydı mutlu insanlar bildikleriyle hareket ederler ve dünya yaşanılasına katlanılacak bir meşher haline gelirdi. Ancak freni elime alıp kalemi desturla sakinleştireyim. Bakın, gördüğünüz şey yanlış mantık kurallarına ait bir cümle. Perspektif, yanlış mantık, tek yol öyle mi? Heyecan durağına bakalım. Heyecan nasıl yanlış anlaşılır? Zamanı anlatmadan anlayın. Ama yatırım konusu bile mantığın aceleciliğine emanet edilirse nasıl umutlar kül olur söylemeye gerek yok. Gerçek heyecan sizi sabra teslim eder. Sükunet hediye eder. Düşünmek için farkındalık aşılar. Bayat heyecan bir problemin çözümünde geçirdiğiniz ancak en sonunda muhakkak çıkmaza girip kafanızı kaşıtan, geçen dakikalara boşçasına baktığınız her şeyin tanımıdır.
İşte bayat heyecan tüm emeğinizin, ki bu bütün servetiniz anlamına gelmez, boş bir gereksiz sorunun cevabında geçen her şeydir. Ve geçen her saniye esefle müşahede etmektir. Müşahede evet. Çünkü artık mantık teslim olmuş, tamamen duygusal bir atılım değildir. Duygusallık kökleşmesi gerekir. Düşüncelerle beslenir. Kimi iyi, kimi kötü. Hepsi nasibe teslimdir. Mantıkta ise tükürdüğümü yalamam hassasiyeti vardır. Biraz ego ile kardeştir. Fikir dünyasını sevmez. Aşamadığı basit tanımları sever. Çünkü derinlik ona göre değildir. Basitlik ise onun klasında değildir. Basitlik fehmi geliştirir. Basitlik işleri yürütmekle kalmaz, şekillendirir. Sanırım kavramların düzeni herc merç oldu. Kalemin şerefine yazılanlar yazanı da bu alanda akıllandırmaya başlar. En azından bir niyet tohumuyla başlar fikir serüveni. Bunu bilmenin verdiği heyecan ihtişamlıdır. İhtişam sahiplendirilmek üzere korunan bir kavramdır. Paylaşılması ikramındandır. Korunması ancak istikrarsızlaştığındandır. Çünkü hiçbir hükümdar tam anlamıyla adil sayılmaz. Kurt kuzuya gözünü dikse bu kanun onu hükümsüzleştirir. Bilmenin verdiği heyecan geceleri dirilir. Tüm bu olanlar akarken sinema salonu perdesi kirpiklerinden, işte o zaman perde önce dimağda sonra kalpten kalkar. Belki de kalp kendini inandırmak için sırasını ona vermiştir, kim bilir. Tüm heyecan ise sistemleri olan hocaların rehberliğini bir mentörle dönüştürüp yüksek ideallerin peşine koşturmak için güzel, hızlı bir motor fiyatı biçmektir gençlere. Belki kadınlara da. Çünkü onların yatırımları güzel evlatları vardır. Kimisi onlara emanet, sağ salim büyümüşken arka çevirir. Kimisi, kimisi ise bir hayal ortamında hayalinde misafir eder. Gençler, kadınlar. Hiç kimse babasından kalan izzeti ikramlı emekli parasıyla şato hayali kurmaya itilmemeli. Belki, belki gençler peşinden gelirse bir hayalin, o zaman demektir düzen ihtişamına kavuştu. İşte o zaman ne çok kelime iple dizilir. Yaş akan damlalar bile meleklerin ellerinde tesbih olur. Tabi çaresizken atılan bu niyet belki de çare olur çıkmazlara. İşte o zaman, işte o zaman bunu bilmenin verdiği heyecan olmuş demektir.